Az önce söylemeye çalıştığım şey buydu zaten. Aramasaydı öğrenecektin.
Görünürde bunların hepsi iyilik. Hepsini iyilikmiş gibi yapıyorsun. Radyoyu alma teşebbüsün, babama para vermen, Ege'nin okulunu ödemen. Hepsi iyilik. Ama hepsini benden gizli saklı yapıyorsun. Haber vermeden yapıyorsun. Arkamdan dolap çevirerek. Bu evi bile haber vermeden emrivakiyle alıyorsun. Hep bir emrivaki. Hiçbir kararda ben yokum. Sadece sen varsın.
Ve?
V mi? Daha ne dememi bekliyorsun? Ben bütün bunlardan rahatsız olduğumu daha nasıl anlatabilirim sana?
Yalnız yanıldığım bir şey var İnci. Sen böyle hep tedirginsin. Hep bir sorgulama halindesin ya.
Ben. Kendi kendime. Öyle mi?
Öyle ya da değil.
Ee?
Gitmenden korkuyorum. Hem de çok korkuyorum. Ama ben gitmekten korkmam İnci. Ruhum ihtiyar benim. Sürekli peşinden koşup duramam. Nefesim yetmez. Anlıyor musun?
Sen şimdi bana... Sen ne demeye çalışıyorsun?
Elimi tut. Beraber yürüyelim. Ama ne olur beni koşturma artık.
Sen beni terk etmekle mi tehdit ediyorsun? Ha? Hakkımı savunuyorum diye. Benim gözümü mü korkutmaya çalışıyorsun?
Sen kendini anlattın. Müsaade et şimdi de ben anlatayım. Seni sevmeme izin vermezsen bunu zorla yapamam İnci.
Ne yaparsın yani? Karşındaki senden dürüstlük bekliyor diye çekip gider misin? Sen beni terk etmekle tehdit edemezsin. Korkutamazsın. Senden tek istediğim şey dürüstlük. Eğer bunun için beni cezalandıracaksan baştan söyle. Ben de ona göre davranayım. De, ben de yalan söylerim de, arkandan iş çeviririm de bu belirsizliğe bir son verelim.
Son verelim öyle mi?
Öyle. Ya dürüst olursun ya da hayatımda hiç olmazsın. Bu kadar basit. O yaptığın iyiliklerini önce sorarsın, ben istiyor muyum, istemiyor muyum öğrenirsin, sonra yaparsın. Bu kadar net. Ha bir de şunu söyleyeyim. Sen beni şu kadarcık tanımış olsaydın ne bu evi alırdın ne de Ege'nin okul parasını öderdin. Ben öyle bir insan değilim. Ben senden ne kredi kartları istiyorum, ne pahalı hediyeler istiyorum. Ben o değilim. Benim senden tek istediğim yalan dolansız bir hayat. Çocukluğumdakinin tam tersi yani. Anlıyor musun?
Tamam. Bundan sonra yalan yok. Canını yaksın yakmasın her şeyi öğreneceksin, bileceksin. Ama tam da şu anda sana bunun sözünü verdiğimde senden de bana inanmanı beklerim İnci. Bana inanabilecek misin?